Helalsin abi.
Tamam. Gitti mi orası?
Gelmen lazım burada üst katımda.
Oğlum arkadan biri geliyor mu diye ona bakıyorum. Dur bekle geliyorum. Bekle geliyorum. Yapma be.
Moruk geç kaldın. Geç kaldın. Burada adam burada bak.
Geç kalmadım. Aslında bak geç kalmadım biliyor musun?
Ben ben koşarken gelsem burada ikimiz burayı bitireceğiz. Adam kolsuz. Vallahi kolsuz.
Kaç kişi bunlar?
Öldünüz mü?
Kaç kişi bunlar? Kaç kişi söylesenize.
Bir kişi gördüm ben. Bir kişi gördüm. Birini aldım bitirdim zaten.
Ben düşürdüm onu. Tamam ben öbür gün düşürdüm.
Direkt öldü mü?
Düştü hayır ölmedi.
Bak ses var. Moruk bizim çipleri al hemen kaç. Al benim çipi.
Ben de dışarıdayım.
sekiz x'i al.
Beni biliyorsun.
Nerede Samet sen?
He dışarıdayım arkandayım.
Ar Arkan da geliyor senin.
Görmüyor musun?
Samet sen yayın açmıyor musun?
Tamam.
O ben, o ben miyim? O benim. Yayındayım abi şu an. Açtım tekrar.
Samet sende ne var lan? Sende de silah. Ben kaçıyorum beyler buradan.
Aç.
Kaldırayım mı sizi?
Şu an abi yayınım düzeldi bak. Yayın donmuyor şu an.
Samet'in ilkini aldın mı? Çipini.
Aldım aldım.
Şu an yayın düzeldi. İyi. Donmuyor. Çok şükür. Demek ki ayarım dört binmiş.
Uzun başka yere mi gideyim? Burada mı kaldırayım? Bence başka yere gideyim. Ne diyorsun?
Alo.
Yakınsa kaldır.
Abi şu an donmuyor değil mi yayın? Az önce çok donuyor.
Ha kaldırma orada. Adamlar var. Adamlar var orada.
Aynen aynen aynen. Araba yok mu lan yollarda?
Şu an donmuyor Samet.
Tamam abi dört bin yaptım. dört bin de iyi. Donmuyor.
Şimdi mi açtın yayını?
He yeni açtım. Kapattım açtım. Ka- çok açtım kapattım açtım. Ben eski videoları sileyim ya, canlı yayınlar. Sileyim mi kalsın öyle?
Değil. Sonra sinema.
Tamam.
Oğlum bir tane Kar doksan sekiz falan yok mu ya? Kafayı yersin ya.
Benden niye almadın? sekiz x de vardı.
Hani Kar doksan sekiz mi vardı? Ne vardı?
Ha S K S vardı. sekiz vardı.
Ya sekiz vardı bende zaten. Adamı nasıl düşürdüm zannediyorum.
Hmm.
Bak, en yakın nerede var abi kaldırma yeri ya? Ta burada var bak uzun görüyor musun? Bak tam burada.
Burada bak. Sarı işaretime bakman lazım.
Hmm, gördüm gördüm. Gidiyorum oraya gidiyorum da araba yok. Aha. Baba buldum hemen aleti. Bir dakika şu fazlalıklardan bir kurtulayım. Bu ne gene mi sis geldi?
Hmm. He?
Şarjörleri doldur şarjörleri.
Moruk yedi altmış iki yokmuş ya. Ben de var diye var ya aldım hiç bakmıyorum bile ha.
Abi bir tane araba yok mu? Gözünü seveyim ya.
Abi yine mi takılıyor bu yayın?
Evet.
Niye takılıyor bu yayın ya? Dün takılmıyordu.
Bilmiyorum ki.
Uzun tek karşıda adam var bak. Ya da araba geliyor bir yerden. Sis nedir? Nasıl atılır uzun? Ders bir. Gördün mü?
Kasıyor be. Nasıl kasıyor?
Kaç dakikanız var lan?
yetmiş iki saniye bende var moruk. Takılıyor Samet yayın.
Ahmet sen de?
Bende de aynı abi. Efendim abi?
Sen de kaç saniye verdi?
Takılıyor.
Evet. Çok çok takılıyor. Ya ben normal açacağım ya. Sen, senin dediğin gibi olmuyor. Telefon modu. Çok kasıyor. Normalde kasmıyordu.
O zaman <clears throat> orada bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yapacaksın orayı.
Tamam.
Sonra da ekranı